Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bugün sizlerle birlikte Çarkıfelek oyunu.
Felek challenge yapıyoruz arkadaşlar. 1. bölüm Çarkıfelek'in arkadaşlar. Daha çok gelmesi istiyorsanız like atın, like atın.
Uzun zamandır abimle birlikte video çekmiyorduk. Evet, şimdi sen.
Evet, yanımda Yusuf var. Özel misafir kardeşim Yusuf. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ilk ben çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. Oo.
Evet, hadi ne gelecek?
Challenge gelsin. Like ise ne geliyor?
Hadi.
Hayır. Evet, challenge geldi arkadaşlar. Bakalım ne?
Ne? Tek hesaplaşma.
Tek hesapına kendini zehir at.
Hemen mi?
Ya evet, hemen zehir atacağız arkadaşlar.
Ama
Ben oyuna girip bir.
geliyorum.
Evet arkadaşlar, yeni hesap yaptım.
Evet.
İsmi Ahmet Kral. Oyun Proları yapacaktım ama ismi uzun olduğu için söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ahmet Kral hesabı. Burada da istersen size gösterebilirim. Ahmet Baba ve Ahmet Kral 9002. Şimdi Ahmet Kral'a biz az önce girecek. Tamam. Ahmet Kral'a girelim arkadaşlar. Ben orada kullanacağım.
Evet, tek hesaplaşmada. Hangi karakterle?
Ben istediğimi seçerim.
Ya.
Kimse bana bir şey demedi.
Çok az rütbeli seçecek arkadaşlar, ben biliyorum. Çok eski eksi almasın diye.
Arkadaşlar bu var.
Neyi seçeceğim?
Ender'den en çok kupaya bul. Ya hayır ya.
Ya hayır gidin.
Arkadaşlar tek hesaplaşma mıydı?
Evet.
Arkadaşlar giriyor.
Haydi bakalım.
Eksi hayır yine istemiyorum arkadaşlar, istemiyorum. Evet arkadaşlar, istemiyorum gerçekten kendim. Hemen zehir çıkmazsa bekleyeceğim mi?
Evet, daha bekleyeceğim. Bak hemen zehir çıkıyor. Orada bekle lan, orada bekle.
Hadi.
Orada bekle.
Hadi 9 olsun. Lan bana vurma. Kendi zehri öleceğim. Lan gidin öldürün lan kendisi.
Lan 9 oldu.
Aferin. 8 yapın lan. Lan verin lan 7 yapın lan. Ay çıktı.
Evet, hadi hadi. Hadi hadi arkadaşlar.
8. 7. Artı mı eksi mi? Stop, artı mı eksi mi?
Ya arkadaşlar ya.
Artı kazandı arkadaşlar, inanabiliyor musunuz?
Şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar, biz hemen
Hayır, geri sıra bende, ikinci benim.
Çarkıfele'ye girip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci Yusuf. Yusuf bas bakalım. Ve bastı Yusuf. Bismillah deyip bastı.
İnşallah tokat gelir. Söyleyeceğim onu.
Beni dövme. Hayır, sus, Yusuf beni dövecek. Hayır, geç.
Yeni.
Yeni birisine neydi arkadaşlar? Yeni birisine arkadaş ekle.
Ama bizim o kadar şeyimiz Yok.
Ya iki hesabımda kuramaz arkadaşlar. Ben ikinci hesabıma girip diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni birisini arkadaş olarak ekleyecektim. Hemen girelim arkadaşlar. Önerilen şunu seçelim. Farklı bir şey olsun. Arkadaşlar erken değil mi? Bakayım.
Hayır, sen silmedin ki.
Arkadaş olarak ekleyeceğim. Arkadaşlık isteği gönder.
Ama sen
Tamam arkadaşlar. İki kişi arkadaşlık isteği gönder. Hemen çarkımıza stop, ne oldu? Hayır iptal. Hemen çarkı feleğimize yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Sıra Mustafa'da.
Haydi bismillah.
Ya Mustafa bir şey gelmeyecek.
Arkadaşlar.
İnşallah tokat atma gelir.
Like iste, abone iste gelmedi ya, ben ne yapacağım? Bu ne?
8. arkadaşımız yok ama bizim.
8. arkadaşını sil.
Aa, şu Ahmet Baba hesabı mı diyor bu? Evet.
Evet, Ahmet Baba hesabına girip geliyor.
Gidiyoruz.
Ay gelemiyoruz. Evet arkadaşlar, 8000'lik hesabımıza geldik. Şimdi arkadaşlar 8. arkadaşını sileceğiz arkadaşlar.
8000 9000 hesap.
Arkadaşlar bu ne? Spike'ı sileceğim.
Spa. Arkadaşlar.
Leon'u var, Mortis.
Morty Spike.
Crow bile var.
Arkadaşlar.
Ya.
Ya.
Ama arkadaşlar like atın ya. Bak siliyorum.
Bunun hatırına arkadaşlar 5 like ya.
Mustafa like iste tamam arkadaşlar, videosunda like istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çarkıfeleğimize girip. Evet arkadaşlar, herkes bir tane seçti. Şimdi ikincileri.
Geçiyoruz.
Şimdi ve ben ikinci gelsin bakalım.
Gel. Hadi.
Like ya bu ne?
Allah.
Aynı gelirse aynısı gelirse tekrarlıyoruz olsun.
Aa, bunları da çıkartalım. Bu Ahmet'e geldiği için sayılmıyor.
Aynı
Bana gelirse olmuyor.
arkadaşlar bu manyaklaştı işte, hep konuşuyor işte. Manyak manyak konuşuyor.
Like gelmedi.
Gene aynısı gelmesin.
Tokat at kendine.
Hayır.
Evet, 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 hadi.
Hayır geç geç.
Geçin.
Ya arkadaşlar ben kendime tokat atacağım.
Ama kamera görükmüyor nasıl?
Kamera gözükmüyor mu? Arkadaşlar biz kameraya arayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kendime tokat atacağım. 1, 2, 3. Hayır. Aa, çok üzüldüm. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girip geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Sıra Yusuf'ta.
Sıra Yusuf'ta. Haydi Yusuf gel bakalım. Bas bakalım. Yusuf bastı arkadaşlar, bakalım ne gelecek. Güzel bir şey gelsin de. Ya bu ne? Like hep bana geçiyor.
Ben hamile.
Ay ben.
Ben deliyim diyecek. <laughs>
Ay
Yusuf ben deliyim de.
Hayır.
Ben deliyim.
Ben deliyim.
Bağır lan. Bağır lan.
Bağır lan.
Ben deliyim.
Ben deliyim.
Aferin arkadaşlar. Yusuf deli.
Aferin. Ahmet'ten bile daha.
Şimdi sıra Mustafa'da.
Ve ben böyle çevirmek istiyorum.
Nasıl çevirdin ya arkadaşlar?
Olmadı lan.
Çevirmeyi mi? Çarkıfeleğe kırdı yemin ederim. Hadi like iste lütfen. Abone like. Abone. Abone. Abone.
Hiçbir şey yapma. Evet gelsin o gelsin.
Hayır. En çok kupalı karakterini tek 2 yük yapamazsan 10 taş harca.
En çok kupalı karakterini tek hesaplayayım.
2 yük yapma arkadaşlar, hemen şeye giriyorum bu tarza.
Evet, en çok kupalı.
Evet arkadaşlar, en kupalı Ahmet Baba hesabını yapalım.
En çok.
En çok, evet arkadaşlar, en çok kupalı Ross arkadaşlar. Şimdi tek mi çift mi? Tek.
Çift ya, çift çift.
Tek.
Ha tamam. Ne yapacaktık?
Arkadaşlar
Göre 2 kill alamaz.
iki yük yapamazsan 10 taş harca.
Yük yük. 2 yük. Alırsın abi sen.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Alırız.
Arkadaş ah burada.
Bitti arkadaşlar, bitti.
Ah. Oğlum daha birincisi. Belki hemen ölürüm. Belki.
2 yük alınca zaten bitiyor. Adam.
Bombacı Mülayim. Hayır, bombacı Mülayim. Ölmek için bu ne arkadaşlar? Hayır hayır.
Ateş atacağım abi.
10 taş alırım Allah arkadaşlar parayla. Hadi 200 hadi. Hadi bismillah.
Orada birisi var.
Dua edin benim için dua. Lan kro.
Allah.
Lan oğlum şöyle sen kimsin lan? Oğlum baba ay 10 taş harcamak istemiyorum.
Lan.
Yemin ederim 10 taş harcamak istemiyorum.
Hem de 6 x'i.
Yemin ederim 10 taş. Hayır. Oh. Lan! Hayır! Abone olmayı, bu video yok. Saymam ben onu, saymam.
Ya.
Arkadaşlar. 10 taş harca geldi yemin ederim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 10 taş harcayıp geleceğim mi? Hayır. Hemen harcayacağım. Ya saymam ya. Az pul çıkmış. 10 taş harcayayım para acıyım mı ya? Lütfen acıyın. Bak 122 liraya alırım. Lütfen acıyın bana.
Hayır. Hayır. Hayır.
Acıyın.
Hayır.
Hayır.
Tamam oylama yapalım. Yusuf istiyor musun?
İstemiyorum.
İstiyorum.
Mustafa istiyor ama Yusuf büyük olduğu için Mustafa Bey. Ya aldım bitti. Arkadaşlar elmas ya da Yusuf çok kızgınlandı şimdi yanımda.
Evet.
Gerçekten de çok kızgınlandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çarkıfeleğimize girip geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi yanımda Yusuf var. Yusuf çevir bakalım. Çevir Yusuf. Bakalım ne geliyor arkadaşlar.
Hı.
Evet arkadaşlar, hadi bu son atına da güzel bir şey gelsin. Hayır. Ya arkadaşlar Yusuf bunu dediği için saymıyoruz. Yeni bir arkadaş eklemiştik zaten. Şimdi arkadaşlar hemen devam edelim.
Yusuf'un ki bu.
Evet Yusuf'unki abone like. Ağlama. Evet arkadaşlar.
Ağlayayım.
Arkadaşlar Yusuf az önce gittiği için onun yerine kim çekecek?
Ben ağlayayım.
Tamam ağla zırla. Bak.
Ama bir Yusuf geldi arkadaşlar.
Aa, Yusuf geldi arkadaşlar. Yusuf.
Yusuf sana çarpı ağlaya geldi.
Evet ağla geldi.
Ağlayıcı.
Hadi Yusuf ağla bakalım. Görev ağla. Ağla. Ağla isteyeceksin görev ağla. Ağla ağla ağla.
Allah Allah.
Olmadı mı?
Evet arkadaşlar şimdi Yusuf ağlamak istiyor.
Ey yara.
Evet <laughs> Yusuf ağladı arkadaşlar.
Ya istemiyorum.
Evet arkadaşlar Yusuf ağladı. Arkadaşlar bitti Yusuf sıram bir.
Sıra Mustafa.
Hayır arkadaşlar sıra Mustafa'da mı?
Hayır. Hayır.
Evet.
Herkes iki kere yaptı mı? Arkadaşlar yorumlara yazın, herkes iki tane yaptı mı?
Sıra bende, ben yapmadım.
Tamam Mustafa yap.
Evet. Sıra ben.
Ya
Arkadaşlar
Sana ağla geldi ya.
ay ben hayır, ben hakkımı yaptım.
tamam Mustafa şey yapıyor evet arkadaşlar. Mustafa bastı.
Evet.
Mustafa bu son arkadaşlar kanala abone ya, like abone. Daha yeter ya. Mustafa sen de ağlayacaksın. Oo, ne geldi?
Ne?
Yalvar bir arkadaşına. Bana ya. Yusuf kime yalvarsın, sana mı? Yalvar lan!
Kime ağlayacak?
Bana yalvaracaksın. Hadi yalvar bakalım.
Abi elini öpeyim, elini öpeyim, beni bırak abi.
Yalvar. Ayağını.
Abi kıçını alayım, kıçını.
Lan küçük lan. Kim oynuyor?
Her şeyini alayım abi, beni bırak.
Evet arkadaşlar Mustafa da yalvardı.
Döveceğim seni.
Kanala abone <laughs> olup like atmayın arkadaşlar. İlk video olduğu için bu video sizlerden tam tamına 2 like gelirse diğer video gelecek ve bye.
Bye. Bye.
Beğenin, bye.
Ve bye.